Kan tahlili yaptırmış mıydınız?
Yok be hocam, daha yaptırmadım veya sağlık ocağı kapalıymış, geçen gittim ama siz isterseniz yaptırırım veya.
Kan tahlillerinizi yaptırın ve size uygun, size özel en sağlıklı diyet programını oluşturalım. Tabii siz de istiyorsanız.
Ama hocam benim size bir sorum olacak veya bizim şimdi aile büyüklerimizin damar tıkanıklığı sorunu var. E bu bende de var mıdır yok mudur bilemem, onu şimdi diyet listesine ekleyin bakalım siz.
Şimdi bu vereceğim bilgileri dikkatle dinlemenizi öneriyorum. Damar sağlığımızı korumamız için bizim damar sertliğimizi düşük, az azaltmamız gerekiyor. Az miktarda tutmamız gerekiyor. Bu yüzden potasyum içeren besinleri fazla tüketmemiz gerekiyor. Ama tabii ki de gerekli olduğu miktarda tüketmemiz gerekiyor. Ben burada fazla diyorum diye fazla, çok çok fazla da almayın lütfen. İnsülin seviyemizi normal sınırlarda tutmamız gerekiyor. K iki vitaminimizi iyi almamız, gerektiği yönde almamız gerekiyor. Kalsiyumu vücuttan uzaklaştırıyor. Omega üç tüketimimizi azaltmamız gerekiyor. Omega altı tüketimimizi arttırmamız gerekiyor. D vitaminini de yeterli şekilde almamız gerekiyor. En etkili yol D vitaminini almak için güneş ve takviyedir. Besinlerle çok iyi miktarlarda alınmaz. D vitamini ve potasyum da iyi birer ikilidir. Bunlar bir araya geldiği zaman çok daha sağlıklı olur.
Hocam sözünüzü balla kesiyorum be. Neyse hocam siz devam edin ya.
Peki Pakizeciğim, benim de anlatacaklarım buraya kadardı. Bu dediğim noktalara dikkat ederseniz damar sağlığınız için iyi bir adım atmış olursunuz. Günü şu cümleyle kapamak istiyorum. Hastalık yoktur, hasta vardır. Herkesin hastalığı kendine özeldir. Lütfen başkalarının hastalığına dair bilgiler okuyup kendi canınızı sıkmayın, olur mu? Her tedavi kişiye özeldir, bunu unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Senin de bir şey eklemek istediğin olursa söyle Pakizeciğim.
Yok hocam sağ olun, benim ekleyeceğim bir şey yok be ya. Ya zaten gitme vaktim de geldi. Kalkayım, anca arabaya yetişeceğim. Ee, anca giderim. Sağ olun, ağzınıza sağlık. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun sizden. Hocam bu dediklerinizi dikkate alacağım. Ağzınıza sağlık. Tekrardan teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.